Sevgili Menderesliler, hepinize merhaba. Hayatın her alanı duyarlı vatandaşlar için siyaset yapma alanıdır. Çamurdan, çukurdan, yollarda yürüyemiyorsan, İzban Cumaovası durağında çocuklar, kadınlar, engelli, hasta insanlar bir tuvalet bulamıyorsa, yazın sineklerden oturamıyorsan, Menderes'in tüm malları satılmış ve hala satılıyorsa, yüz milyonlarca lira belediye yani vatandaşlar borçlandırılmışsa, belediyenin irtibat ve hizmet kapıları kapanmış, kapılar duvar olmuş, vatandaş derdini anlatamıyorsa, koskoca yıllar hiçbir iş yapmadan tüketilmişse, Menderes hiçbir yatırım almamışsa, her gün ilçemiz bir olumsuzlukla anılıyorsa, Menderes'e son yıllarda belediye hangi hizmeti yaptı diye sorduğumuzda hiç kimsenin aklına hiçbir şey gelmiyorsa, bunları görmezden mi gelmeliydim? Bunları duymazdan mı gelmeliydim? Bunları bilmezden mi gelmeliydim? Hayır, tüm bu olumsuzlukları bertaraf etmek için insani ve siyasi sorumluluğumuzun gereği Menderes'i tekrar keyifli ve konforlu bir yaşam alanı yapmak için ve bunları sizlerle beraber yapabileceğimize inandığım için belediye başkanlığına aday oldum. Yarınlar bugünlerden güzel olacak. Bize güvenin.